Bu anlatacağımız sadece bir silikon parçasının değil, bugün kullandığımız neredeyse tüm modern bilgisayarların DNA'sını yazan bir çipin hikayesi. Teknoloji dünyasını kökünden değiştiren ve mirası hala devam eden bir efsanenin, Intel 8086'nın hikayesi.
Şimdi gelin size basit bir soruyla başlayalım. O dönemin bu efsanevi çipinin içinde, bu küçücük silikon parçasında sizce kaç tane transistör vardı? Hiç düşündünüz mü?
Eğer cevabınız 29.000 ise tebrikler. Intel'in kendi belgelerinde de geçen, herkesin bildiği resmi rakam tam olarak bu.
Ama durun, teknoloji dünyasında, özellikle de işin temelindeki böyle parçalarda sayılar hiçbir zaman göründüğü kadar basit değildir. Peki ya size bu sayının tam olarak doğru olmadığını söylesem? Çünkü çipi şöyle bir mikroskop altına alıp gerçekten saydığımızda karşımıza çıkan rakam çok daha farklı. Yaklaşık 20 bin. Evet, yanlış duymadınız. Bir anda 9 bin transistör buhar oldu sanki. Peki nasıl olur bu? İşte işin sırrı da tam olarak burada çözülüyor. Meğer Intel o 29 bin rakamını verirken sadece fiziksel olarak orada olan transistörleri değil, çipin programlanabilir kısımlarındaki potansiyel yerleri de saymış. Yani aslında boş olan ama ileride buraya bir transistör koyabiliriz denilen her noktayı da hesaba katmışlar. Biraz cömert bir sayım, değil mi? İşte bu küçük detay bile 8086'nın ne kadar ilginç bir hikayesi olduğunu bize gösteriyor.
Tamam, bu transistör gizemini çözdüğümüze göre gelin şimdi asıl meseleye. Yani 8086'nın teknoloji tarihinde yarattığı o büyük devrime bakalım.
Yıl 1978. O zamana kadar işlemciler genellikle 8 bitlikti ve sonra Intel 8086 ile sahneye çıktı ve ortalığı resmen salladı. Bu çip öncekilere kıyasla adeta bir canavardı ve bilgisayarların neler yapabileceğinin sınırlarını baştan çiziyordu.
Peki bu 16 bit olayı tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, eğer 8 bitlik bir işlemci tek şeritli bir yolsa, 16 bitlik 8086 çift şeritli bir otoyol gibiydi. Yani tek seferde iki kat daha fazla veriyi işleyebiliyordu. Bu ne demekti? Daha karmaşık programlar, daha büyük bellek kullanımı, o zamanlar için devrim sayılan hesap tabloları ve kelime işlemciler, işte bunların hepsi bu otoyol sayesinde mümkün oldu.
Ama tabii ki her büyük kahramanın bir de ezeli rakibi olur, değil mi? İşte 8086'nın karşısında da bambaşka bir mühendislik felsefesiyle tasarlanmış devasa bir rakip vardı. Motorola 68000. Ve bu sadece iki çipin değil, iki farklı dünyanın savaşıydı.
Şöyle bir rakamlara bakalım. Motorola 68000 tam 68.000 transistörle sahaya çıkıyor. Intel'in neredeyse 3 katı. Mimarisi 16 bölü 32 bit karışımı. Yani geleceğe çok daha hazır bir tasarıma sahip. Kısacası kağıt üzerinde Motorola'nın çipi açık ara daha güçlü, daha yetenekli ve daha moderndi.
İşte bu noktada felsefeler tamamen ayrılıyor. Intel, aman geçmişi bozmayalım, mevcut 8 bit yazılımlar yeni çipimizde kolayca çalışsın diyen pragmatik, yani pratik bir yol izledi. Motorola ise geçmişi boş ver, biz geleceğin en temiz, en güçlü ve en zarif mimarisini yapalım diyen idealist bir yol seçti. Biri pratik zeka, diğeri ise saf güç ve zarafet. Bu felsefe farkı o kadar derindi ki sayıları belleğe yazma şekilleri bile farklıydı. Bakın, Intel, Little Endian denen bir yöntem kullanıyordu. Yani 1234 gibi bir sayıyı kaydederken önce sayının küçük ucunu yani 34'ü, sonra büyük ucunu yani 12'yi belleğe yazıyordu. Biraz tersten okumak gibi düşünebilirsiniz. Motorola ise ne gerek var böyle karmaşaya deyip Big Endian'ı seçti. Yani sayıyı bizim okuduğumuz gibi düz bir şekilde önce 12'yi sonra 34'ü yazıyordu. Düşünün, bu kadar temel bir konuda bile anlaşamıyorlardı. İki ayrı dünya adeta.
Peki bu Silikon Savaşı gerçekte nerede yaşandı? Bizim evlerimizde, ofislerimizde. Intel'in o pratik zekası, iş dünyasının kralı, efsanevi IBM kişisel bilgisayarının kalbi oldu. Motorola'nın o zarif gücü ise, ah, oysa Apple Macintosh, Commodore Amiga ve Atari ST gibi hayallerimizi süsleyen, yaratıcılığın sınırlarını zorlayan o harika makinelere can verdi.
İyi, güzel de bu çiplerle nasıl iletişim kuruluyor? Yani bir programcı bu küçücük silikon parçasına ne istediğini nasıl anlatıyor? Gelin bir de işin o kısmına bakalım.
İşte ekranda gördüğünüz şey bir çipin ana dili, assembly. Bu MOV AX Data 1 komutu aslında çok basit bir emir.
İşlemciye aynen şunu söylüyor. Hey işlemci, Data 1 diye bir yer var, oradaki veriyi al ve senin AX ismindeki dahili çalışma masana koy. Evet, bu kadar basit. İşlemcinin içinde yazmaç dediğimiz bu tür küçük çalışma masaları var ve bütün işler aslında orada dönüyor. Tabii ki bu komutları bizim yazdığımız gibi çip anlayamıyor. Bir süreçten geçmesi lazım. Önce programcı bir editörde bu komutları yazıyor. Sonra assembler adında bir tercüman bizim yazdıklarımızı çipin anlayacağı birlere ve sıfırlara çeviriyor. En sonunda da linker denen bir usta bütün bu çevrilen parçaları birleştirip çalışmaya hazır tek bir program haline getiriyor. Peki, tüm bu teknik detaylar, bu tarihi rekabet sonuçta ne oldu da bugünlere geldik? Neden Intel kazandı da Motorola kaybolup gitti? İşte hikayenin en can alıcı kısmı şimdi başlıyor.
Her şeyi değiştiren o an 1981 yılında yaşandı. O zamanların bilgisayar devi IBM, kendi kişisel bilgisayarı için bir işlemci arıyordu. Ve kimi seçtiler biliyor musunuz? Intel'i. İşte o tek bir imza, o tek bir karar, Motorola'nın kağıt üzerinde daha üstün olmasına rağmen Intel'in mimarisini bütün dünyanın standardı haline getirdi. Oyun işte o gün bitti.
Ve sonrası tam bir çığ gibi büyüdü. O ilk 8086'nın üzerine 286 geldi, sonra 32 bit devrimini yapan 386, ardından hepimizin adını ezbere bildiği Pentium serisi. Ve bugün kullandığımız o ultra güçlü Core serisi işlemciler hepsi ama hepsi o 1988'deki ilk 8086'nın DNA'sını taşıyor. İnanılmaz bir miras, değil mi?
Yani en önemli çıkarımımız şu. Şu an bu içeriği izlediğiniz o bilgisayarın ya da laptopun kalbinde atan işlemci var ya, işte o ta 1970'lerde verilen o pratik olalım, geçmişle uyumlu olalım kararının doğrudan bir torunu.
Ve bu da bizi son bir düşünceye, son bir soruya getiriyor. Tamam, Intel'in pratikliği kazandı, bugünün dünyasını şekillendirdi ama o zarif, o güçlü rakip Motorola sahneden çekildiğinde biz neyi kaybettik? Acaba o yol devam etseydi bugün bambaşka, belki de çok daha kolay programlanabilen, çok daha zarif bilgisayarlar mı kullanıyor olurduk? İşte bu, teknolojinin ya şöyle olsaydı dedirten en büyük sorularından biri.